Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere modeli ünlü bir markaya ait olan çok güzel bir motifli şal yapımı tarif edeceğim. Ben sadece burada motifi nasıl ördüğümüzü ve birleştirmeyi nasıl yaptığımızı sizlerle detaylı olarak paylaşacağım. Fotoğrafına bakarak birebir orijinalini çalıştım. Bakın şöyle yakından göstermek istiyorum. Sayılar tamamen aynı. Gerçekten çok kolay ve keyifli bir yapımı var. Bunu şal olarak çalışmışlar ama sizler isterseniz bununla kırlentler, battaniyeler yapabilirsiniz. Bunu yeleklerde, hırkalarda, bluzlarda da kullanabilirsiniz. Hatta şapka yapımında dahi kullanabilirsiniz. Çanta yapımında kullanabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı bir çalışma oldu. Bütün detayını video içerisinde sizlerle adım adım paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Burada ilk olarak motiflerimizi örerek başlayacağız ama kullandığım ipimi göstermek istiyorum. İçeriği %100 pamuk olan bir iplik kullandım. Elimdeki renkleri kullandım ben. Sizler elinizde böyle artan ipleriniz varsa ve markaları birbirinden farklıysa eğer, yani doku olarak, kalınlık olarak, içerik olarak birbirine yakın ipleri bir arada kullanabilirsiniz. Markalarının farklı olması burada bir sorun teşkil etmeyecektir. Artan iplerinizi değerlendirebileceğiniz güzel bir proje. Burada tığ numaram 3 milim. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak sihirli halka ile başlangıç yapıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkamızı bu şekilde oluşturduktan sonra bir tane zincir çektik. 2, 3, 4 zincirle başlangıcımızı yapıyoruz. Tığımızın başına dolayarak halka içerisine batarak ilmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Arada bir zincir var, doladık. Baştaki 4 zincirde ilk 3 zincir bir trabzan. Buradaki bir zincirlikte aralarda çekeceğimiz bir zincirlik boşluk olmuş oluyor. Tekrar doluyoruz. Halka içerisine batarak ilmek çıkardık. Tekrar ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Bir zincir doladık. Halka içerisine batarak ikili trabzan örüyoruz. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi baştaki zincirle beraber toplamda 12 tane ikili trabzanımızı aralarda bir tane zincir çekerek oluşturuyoruz. Burada toplamda başlangıçtaki zincirle beraber 12 tane trabzanımızı ördük ve aralarda bir tane zincir çekerek hazırladık. Şimdi son trabzanımızı ördükten sonra yine bir zincirimizi çekiyoruz. Burada kısa kalan ipi, sihirli halkadan kalan kısa ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekerek bu orta kısmı kapatıyoruz. Sonrasında burada bakın 4 zincirle başladığımız nokta vardı. Buradaki 4 zincirle trabzan arasındaki geniş boşluğa batıyoruz. Kısa ipi de tığımızın üzerine alarak bu noktadan ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu kaydırmadan sonra bir zincir çekerek bu noktayı sıkılıyoruz ve ipimizi yeteri kadar kesip çıkartıyoruz. Burayı sıkıladıktan sonra bir sonraki sırada bu iki ipi gizleyerek öreceğiz. İsterseniz bu sırada gizleme de yapabilirsiniz. Şöyle ara noktalardan geçirerek de gizlenebilir ama ben bir üst sırada gizlemiş olacağım. Şimdi farklı renkteki bir ipimi alıyorum. Burada zincirle başlangıç yapıyoruz. Bakın direkt başlangıcımızı yapıyoruz. Ben yeşilin tonları şeklinde çalışacağım bu motifi. Zincirimi çektim. Yani zincirle bir ilmek oluşturmuş oldum. Tığımın başına doluyorum. Burada örmüş olduğum ilk parçayı alıyorum. Bitiş yaptığım noktanın bir önceki noktasından bakın. Buradaki zincirde nokta var. Hemen bir zincirlik boşluğa batıyorum. İlmek çıkardım. Bakın 3 ilmeğim var. Dolayarak başladığım için ilmeği oluşturdum. Tekrar doluyorum. İlk ikisini örüyorum. 2 ilmeği tığda bekletiyorum. Bekletirken şu kısa ipi de gizleyerek örmek istediğim için şöyle araya alıyorum. Tekrar tığımın başına doladım. Aynı yuvaya gelip burada şu kısa ipi de gizleyelim. Buradan tekrar ilmek çıkarıp doluyorum. İlk iki ilmeği örüyorum. Bakın böyle ikili bir fıstık oluşturacağız bu sırada. Şu kısa ipi de gizleyerek örmüş olalım. 3 ilmek olduğunda doluyoruz. Üçünü tek seferde topluyoruz. Yine arada bir zincir çekiyoruz. Tığımızın başını doladık. Şimdi şu 3 tane ipi gizleyerek öreceğiz. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa batıyoruz. Bakın bir zincirlik boşluklarımız 12 tane. Sıradaki bir zincirlik boşluğa batıyorum. İpleri de gizleyerek ilmek çıkardım. İlk iki ilmeği örüyorum. 2 ilmek tığımda bekliyor. Tekrar doladım. Aynı yuvaya gelerek batıyorum. İlmek çıkardım, doladım. İlk iki ilmeği örüyorum. 3 ilmek oluştu. Doluyorum. Üçünü tek seferde topladım. Tekrar bir zincir tığımın başına dolayarak bir sonraki bir zincirlik boşluğa batıyorum bakın. Trabzanlar arasındaki bir zincirlik boşluğa batıyorum. Buradaki kısa kalan ipleri tığ üzerinde tutarak gizliyorum. Battım, ilmek çıkardım. İlk iki ilmeği ördüm. 2 ilmek tığımda bekliyor. Doladım. Aynı yuvaya tekrar batıp ilmek çıkardım. Doladım. İlk iki ilmeği örüyorum. 3 ilmeğim var. Doladım. Üçünü tek seferde topladım ve bir zincir çekiyorum. Şimdi boşlukları, bir zincirlik boşlukları bu şekilde örerek sıra sonuna kadar geleceğim. Bu sırada böyle hafif içe kapanıyor gibi, kıvrılıyor gibi olacak. Bu bizi tedirgin etmesin. Son sırada tamamen motif düzlenmiş olacak. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıramızın sonuna geldik. Bakın 12 tane noktamız oluştu. Şimdi sıramızı bitiriyoruz. Son bir zincirlik boşluğumuza da battık. Bir zincir çekerek buradaki ilk ördüğümüz noktanın hemen tepesine batıyoruz. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırarak bir zincirle bu noktayı sıkıladıktan sonra ipimizi yeteri kadar kesip direkt ilmeğimizden bu şekilde çıkarıp sıkılıyoruz. Bakın bu aşamada böyle hafif çukurlaşıyor.
Bunu el ütüsü yaptığınız zaman düzelecektir. Ama düzelmese bile, yani çok hafif bir kıvrılmadan bahsediyorum. Çok fazla değil. Mutlaka sayılarınızı kontrol edin. 12 tane noktanın olması gerekiyor. Yani bir zincirlik boşluğun 12 adet olması gerekiyor. Trabzan ikili fıstıklar oluşturduk. Şimdi artık 3. sıraya geçiyoruz. Son sıramız. Burada yine farklı bir rengimi aldım. Hemen bir zincirle başlangıcımı yapıyorum. İlmeğimi oluşturdum, doladım. Geliyorum burada parçamı alıyorum. Bitmiş olduğum bir önceki noktadan başlıyorum. Bakın hep bir zincirlik boşlukları çalışıyoruz. Batıyorum, ilmek çıkardım. Doladığım için 3 ilmeğim var. Tekrar doladım. İkisini birlikte. Burada kısa ipi gizlemek istediğim için şöyle araya alıyorum. Tekrar doladım. İkisini birlikte örerek bir tane trabzanla başlangıcımı yapmış oldum. Doluyorum. Aynı yuvaya 3 tane trabzan öreceğiz. Birincisini ördük. Doluyorum. Bakın tekrar aynı yuvaya battım. İkisini birlikte, ikisini birlikte doladım. Tekrar aynı boşluğa batarak ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek 3 tane trabzan grubu oluşturdum bir zincirlik boşluğa. Şimdi bu aralarda yine bir tane zincirimiz var. Doluyoruz. Şu kısa kalan ipleri de gizleyerek öreceğim. Bir zincirden sonra doladım. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa batıyorum bakın. Ve bu noktaya 3 tane trabzan örüyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane trabzan grubumuzu ördük. Tekrar bir zincir. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa batıyoruz ve 3 tane trabzan grubumuzu örüyoruz. Toplamda bu üçlü trabzan grubundan 12 tane olacak. Yani bir zincirlik boşluklardan 12 tane yapmış olacağız. Bakın bu şekilde üçlü gruplarımızı oluşturarak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızı tamamladık. 3 tane trabzanımızı ördükten sonra bir zincir çekerek buradaki ilk trabzanın tepesine batıyoruz. İlmek çıkarıp diğer ilmekten kaydırdıktan sonra bir zincir çekerek bu noktada ipimizi yeteri kadar kesip ilmeğimizden çıkartarak sıkılıyoruz. Sonra bu ipleri hemen şöyle arka kısımda gizleyelim hızlı bir şekilde. İpleri uygun boşluklardan, trabzanların olduğu noktalardan geçirirseniz rahatlıkla gizlemiş olursunuz. Bu şekilde ipimizi gizleyeceğiz. Sonra fazla kalan ipleri, artan ipleri arka kısımda temizleyerek, bakın motif sadece bu kadar 3 sıradan oluşuyor. Şöyle göstermek istiyorum. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. İstediğiniz tonlarda çalışabilirsiniz. İlla ki böyle rengarenk olmak zorunda değil. 3 farklı renkten de yapabilirsiniz. Son birleştirme sırasını farklı bir renk kullanırsınız. Ya da sadece iki sıradan, yani iki farklı renkte de olabilir. Örneğin bir siyah beyazla çalışabilirsiniz. Yani istediğiniz tonlarda yapabileceğiniz oldukça kolay bir model. Sadece 3 sıra motiften oluşuyor. Şimdi burada artık krem rengimi alacağım ve file noktasına geçeceğiz. Bakın ben burada daha önceden bir örnek çalışmıştım. Şurası önemli. Burada çok basit bir püf noktası var. Sadece file ile birleşiyor örgümüz. Hemen şöyle ilk parçada göstermek istiyorum. Bakın hemen Yine bir zincirle başlangıcımızı yapıyoruz. Tığımızın başına dolayarak oluşturmuş olduğumuz motifi alıyoruz. Herhangi bir zincirlik boşluğundan başlayabiliriz. Bakın bir zincirlik boşluğa batıyorum. İlmek çıkardım. İkili trabzanla başlangıç yapıyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Şimdi bu aşamada 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Doladım. Trabzandan sonra 5 zincir. Aynı yuvaya geliyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Bakın bu köşe noktamız. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ve geliyorum bir sonraki bir zincirlik boşluğa batıp direkt sık iğne örüyorum. 2 ilmeğim var. Sık iğne oluşturdum. Tekrar 5 zincir. 2, 3, 4, 5. Burada hemen bir sonraki boşluğa batıyorum direkt sık iğne örüyorum. Şimdi tekrar 5 zincir. 2, 3, 4, 5. Tığımın başına doluyorum. Bakın burada şimdi köşe noktayı oluşturacağız. Doluyorum. Bir zincirlik boşluğa batıp ikili trabzan örüyorum. Ve 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Motifin bütün püf noktası zaten bu birleştirme kısmında. 5 zincirden sonra aynı noktaya gelip bir tane ikili trabzan örüyorum ve köşeyi bakın bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Köşelerden sonra ortada 1, 2, 3 tane 5 zincirlik file noktası olmuş oluyor. Köşeler ve 3 tane file noktası. Bütün zincirler 5 zincirden oluşuyor. Sadece köşeleri oluştururken bakın yükseltiyi elde edebilmek için trabzan çalışmamız gerekiyor. Şimdi devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa direkt batıp sık iğne. Bakın birinci fileyi oluşturduk 5 zincirlik. Şu köşeyi saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki fileyi oluşturduk. Bir zincirlik boşluğa batarak ikinci file 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi üçüncü fileyi yapacağız ama köşeyi de oluşturacağız bakın. Bu yüzden dolayarak devam ediyoruz. Bir zincirlik boşluğa ikili trabzan 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar doladık. Aynı yuvaya gelerek ikili trabzan örüyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi bu şekilde dönüşümüzü yaparak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Sık iğneden sonra tekrar 5 zincirimizi çekiyoruz. Şimdi burada 5 zincirden sonra direkt trabzanla başlamıştık. Burada 4 zincir çekiyoruz çünkü kaydırma yapacağız. 4 zincirden sonra trabzanın direkt tepesine batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu noktada bir zincir çekerek bu kısmı sıkıladıktan sonra ipimizi yeteri kadar kesip ilmeğimizden çıkartıyoruz. Bakın bu aşamada bu iki ipi, kısa kalan ipleri burada bir kez düğüm attıktan sonra trabzanlı noktaya gizleyip hemen temizleyelim. Şöyle ara noktalardan geçirerek hemen hızlı bir şekilde bu ipimizi temizleyelim.
Fazla kalan ipi de kesip çıkarıyoruz. Şimdi bakın ilk motifi örerken krem rengimizle bir sıra örüyoruz. Yani ilk motifi bu şekilde tamamen örüp bitiriyoruz. Sonraki motifleri örerken hemen başlayacağız. Hem birleştireceğiz hem motifin krem sırasını yani file sırasını örmüş olacağız. Burada da şu orta kısmı nasıl yapıyoruz? Burada önemli olan orta kısmı. Bakın köşeleri oluşturduk. Fileler birleşecek normal klasik olarak ama orta kısmı aslında oldukça basit bir yöntem. Hiç de zor bir yöntem değil ama file olduğu için çok da karıştırılan bir yöntem. Şimdi burada yine bir zincirle ilmek oluşturuyoruz. Tığımızın başına doladık. Herhangi bir noktadan başlıyoruz bakın. Şöyle hatta şu kısımdan başlayalım. Bir tane ikili trabzanla başlıyoruz. Buradaki motifimize yaptığımız işlemin birebir aynısı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Aynı yuvaya gelip trabzanla ilk köşeyi oluşturduk. Bakın. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen gelip bir zincirlik file boşluğuna sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki noktaya tekrar sık iğne. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir doladık. Bir sonrakine ikili trabzanımızı ördük. Bakın burada ilk kenarı ördüm. İkinci köşeyi yaparken buradaki köşeyi birleştirmem gerekiyor. Trabzanı ördükten sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İlmeğimi esnettim. Bakın trabzan 3 zincir. Hemen herhangi bir köşe olabilir. Şuradaki köşeden bakın trabzan 5 zincir trabzanın olduğu tam köşeden batıp ilmeği burada tığımı alıyorum. Buradan geçirip tekrar 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tığımın başına doladım. Varsayalım bakın hem bağlantı yaptık hem de 5 zinciri çekmiş olduk. Doluyorum. Aynı yuvaya gelerek ikili trabzan örüyorum. Bakın uçları bu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi 5 zincir çekiyoruz. 1, özür dilerim 3 zincir çekiyoruz. 2, 3. Tekrar ilmeği esnetiyoruz. Çünkü neden? Burada bağlantıyı yaptık. Burada tekrar fileleri oluşturacağız. Fakat fileleri oluştururken buradaki motife de buradaki file noktalardan bağlantı yaparak ikisini birleştirmiş olacağız. 3 zincirimi çektikten sonra ilmeğimi esnettim. Bakın köşeye battık. Sıradaki nokta 5 zincirlik boşluk. Batıyorum tığımda. Buradan ipimi alıyorum. 5 zincirlik file noktasından geçirip tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ve geliyorum bir zincirlik boşluğuma, yani motifimi örmeye devam ediyorum. Sık iğnemi ördüm. Tekrar 3 zincir, normalde 5 zincir çekiyorduk. Şimdi 3 zincirle bağlantı yapıyoruz. 3 zincirimi çektikten sonra sıradaki file noktası bakın. Bu noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp buradan geçiriyorum. Burada hemen 3 zincir çekiyorum. 2, 3. Ve geliyorum. Bakın bir zincirlik boşluğuma sık iğne örüyorum. Burada bu şekilde bağlantımızı yaptık. Tekrar 3 zincir.
İlmeğimi esnettim. Bakın buradaki file boşluğuna batıyorum. İlmeğimi geçirdim. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu kez tığımın başına doluyorum. Bakın neden? Köşeyi oluşturacağım. Doladım. Bir zincirlik boşluğa ikili trabzan. Şimdi burada bağlantı yapacağız. 3 zincir. 1, 2, 3. İlmeğimi esnettim. Bakın tam köşe noktası. Köşeye batıyorum. İpimi alıp geçirdim. 1, 2, 3 zincir doluyorum. Aynı yuvaya gelerek tekrar ikili trabzanla ikinci motifimde köşeyi oluşturmuş oluyorum. Bakın bağlantı bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz motifi örmeye. Yine burada 1, 2, 3, yani trabzandan sonra 2, 3, 4, 5 zincir ve gelen noktaya direkt sık iğne. Sonra tekrar 5 zincir ve gelen noktaya bir zincirlik boşluğa file. Fileden sonra tekrar köşeyi oluşturacağız. Bakın birleştirmeyi bu şekilde yaptıktan sonra motifi geri kalan kısmını burada ilk motifte yapmış olduğumuz gibi devam ederek köşeleri oluşturarak bitişini yapıyoruz. Bakın burada motifimizi birleştirdik ve ikinci motifi de tamamladık. Şimdi üçüncü motifime burada ikinci motifimde başlamış olduğum gibi yine trabzanla başlayıp 5 zincir trabzan, 5 zincirle filelerimi oluşturdum ve burada ikinci köşenin trabzanını ördükten sonra bakın köşe noktadayım ve burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Motifime birleştireceğim nokta bakın burası. Yani 4 motifi birleştirerek anlatacağım. Zaten 4 motifi birleştirmeyi kavradıktan sonra diğerlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. İstediğiniz köşeden başlayabilirsiniz. Ben hemen şu sarı noktadan başlayayım. Bakın şu köşeden başlıyorum. Batıyorum. 3 zincir çekmiştim. İlmeğimi tığımı aldım. Battığım noktadan geçirip tekrar 3 zincir çekiyorum. Doladım. Motifime dönerek trabzanımı örüyorum. Bakın motif aynen devam ediyor. Sonra tekrar 3 zincir. Köşeleri birleştirdik. Bir sonraki file noktasına batıyorum. 3 zinciri buradan geçirip 1, 2, 3 zincir çekerek hemen bir sonraki bir zincirlik boşluğa batıp sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Bakın bir sonraki fileye batıp ilmeği buradan geçirip 1, 2, 3 zincir. Tekrar sık iğne örüyoruz. Sonra 1, 2, 3 zincir. Bakın burada trabzandan önceki file boşluğuna batıyoruz. Buradan ipimizi geçirdik. 1, 2, 3 zincir. Şimdi köşeyi oluşturmam gerekiyor. Doluyorum. Bir sonraki boşluğa ikili trabzan örüyorum. Bakın motifime döndüm. İkili trabzan ördüm. Şimdi burası önemli. Burada dikkat edeceğimiz bir püf noktası nedir? Buradaki motifimizin çaprazındakine birleştireceğiz. Yanındakine değil, çaprazındaki köşe noktayı bulacağız. Normalde bakın yan yana sırasıyla birleştirerek devam ediyoruz. Fakat gelen nokta burada trabzanlı olan noktanın 5 zincirlik boşluğu. Bu noktaya yanındaki motifine batmıyoruz. Bunun çaprazındakine batıyoruz. Yani şu noktaya batacağız. Bakın trabzanlı olan zincirli nokta çaprazındaki.
Burada en püf nokta bu. Sonra bu geldiği zaman bunu da çaprazıyla birleştirerek bakın ortada şöyle bir görüntü elde etmiş olacağız. Yani bunun en büyük püf noktası, diğer motifler için de bu geçerlidir. Her zaman yanındakine değil, mutlaka motifi tam orta kısımda birleştirirken çaprazındakini birleştirerek yapıyoruz örgümüzü. Şimdi burada trabzanımızı ördükten sonra yine 3 zincirimizi çekiyoruz. 2, 3. İlmeğimizi esnettik. Bakın çaprazındaki motifin tam köşe noktası, ortada duran köşe noktasına batıp ipimizi buradan geçirerek 1, 2, 3 zincir doladık. Aynı yuvaya gelerek trabzanımızı örüyoruz. Sonra aynen örgü devam ediyor. 5 zincir çekiyoruz ve sık iğne. Tekrar 5 zincir ve sık iğne. Bakın örgü bu şekilde birleşmiş oldu. Şimdi bu motifi de tamamlayalım. Diğer dördüncü motifi de başlayalım. Bu orta kısımda nasıl birleştiriyoruz hemen sizlerle paylaşalım. Burada dördüncü motifimize başladık. Şimdi dördüncü motifi yerleştirirken bir iki kenar birleştirmiş olacağız. Bakın yine aynı başlangıcımı yaptım. İkinci köşeye geldiğimde trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çekip buradaki birleştireceğim noktanın köşesine batıyorum. Tam köşe noktasına. Tekrar 3 zincirle doluyorum. Aynı noktaya batarak ikili trabzanımı oluşturuyorum. Sonra tekrar 3 zincir, sıradaki file noktasına batıp ilmeğimi geçirerek tekrar 3 zincir. Motifi yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. 3 zincir birleştirmeler yaparak bunu detaylı olarak zaten sizinle paylaşmıştım. Tekrar 3 zincir. Bakın buradaki file boşluğuna batıyorum. 1, 2, 3 zincir. Şimdi trabzan öreceğiz. Köşemizi oluşturacağız. Köşeyi oluşturduktan sonra tekrar trabzandan sonra 3 zincirimizi çekiyoruz. Bakın bir önceki motifi birleştirirken de söylemiştim. Şimdi bunu yanındakine değil çaprazındaki tam köşenin, bakın orta kısımda bunlar kesişiyor. Tam köşedeki çaprazındaki motifin köşesine batacağız. Yanındakine ya da karşısındakine batmayacağız. Tam çaprazında kalan, bakın 3 zincirimizi çektik. Çaprazdaki motifin tam köşe noktası bu orta kısımda kesişen noktada. Bu ilmeği buradan geçiriyoruz. Bakın geçirdim. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekip tığımın başına dolayarak motifime dönüp trabzanımı örüyorum. Sonra tekrar 3 zincir, çünkü birleştirmeye devam ediyorum. Bakın orta kısım birleşti. Şimdi 3 zincirden sonra köşe birleştiği için şöyle göstermek istiyorum. Bakın geliyorum bu noktaya. Hemen file noktasına 1, 2, 3 zincir çekip sık iğne örüyorum. Yani motifi yine aynı şekilde devam ettiriyorum. 3 zincir, sıradaki file boşluğuna batıp tekrar 3 zincir, sık iğne. 1, 2, 3 zincir, hemen file boşluğuna batıp tekrar 3 zincir doladım. Köşeyi oluşturmam gerekiyor. Trabzan. 1, 2, 3 zincir. Bakın burada hemen yanındaki motifin köşe noktasını da yine buradan geçiriyoruz. 1, 2, 3 zincir. Hemen motife dönüp trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir artık.
Bakın sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Motif orta kısımda bakın bu şekilde yıldız şeklini almış oluyor. Tek püf noktamız dediğim gibi çaprazındaki motife birleştirmek gerekiyor. Çaprazındaki motife birleştirdiğiniz zaman bu şekilde düzgün, güzel bir yıldız elde etmiş olursunuz. Gayet muntazam ve güzel oluyor. Sayılarda dediğim gibi fotoğrafına bakarak birebir aynısını çıkarttım. İstediğiniz ipte bu modeli yapabilirsiniz. Yani illa koton olmak zorunda değil. Elinizdeki farklı yün içerikli iplerle de bu modeli rahatlıkla çalışabilirsiniz. Hemen şöyle örgümüzün arka kısmına da bakalım. Şal üçlü olarak çalışılmış. Bunu sizler istediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Üçlü, dörtlü, enini boyunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ölçüleri ne kadar istiyorsanız. Tarifimiz bu şekildeydi. Ben artık motifi bu şekilde bitirip tamamlamış olacağım. Umarım anlaşılır olmuştur. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.